Merhaba İngilizceyi konuşanlar. Türkçe Konuşur Gibi İngilizce Konuş serisinin kaçıncı bölümündeyiz? Dördüncü bölümündeyiz. Bir tanesi verbs yaptık, bir can yaptık, bir de when, if ve if yaptık. İşte burası da çok çok önemli bir seri yine, serinin devam bölümü yine dil farkındalığı kısmı. Hemen yazalım konu başlığını. Arkadaşlar, biz bir dili konuşuyoruz ama onu nasıl konuşuyoruz? İşte burada öğreneceğiz. Arkadaşlar, tüm bu sürecin bu arada Türkçe Konuşur Gibi İngilizce Konuş sürecinin detayları, egzersizleri, programı, konuşma senaryoları vesaireleri eğitim programlarımızın içerisinde var. Bilginiz olsun. Oradan kendinize uygun olan eğitimle de buluşabilirsiniz. Eğitimle de devam edebilirsiniz. No problem. Burada anlattığımız bilgiler size bir trick olsun, bir ipucu olsun, bir detay olsun diye anlatılıyor. Bu işle ilgili biraz enerjiniz, motivasyon enerjiniz oluşsun. Çünkü gerçekten yapılabilir. Çok büyük bir olay değildir. Haberiniz olsun. Bu bir beceri geliştirmedir. Hepsi bu. Bir bisiklete binmek gibi düşünün yani. Ama bir yerden başlıyor olmalısınız yani. Sıfırı bir bir yapmalısınız. Bizim bu videolarda, YouTube'daki videolarda yapmak istediğimiz şey bu. İnsanların sıfırı bir yapıyor olması. Aksiyona geçebiliyor olması. Oraya bir yorum yazmanız bile çok büyük bir adımdır. Tamam, speaking'de. Bir amacınızın, bir niyetinizin olduğunu bu konuyla alakalı göstermiş olursunuz. O yüzden mutlaka yorumlara bir şey yazın. Yani İngilizce cümle olabilir, bir sorunuz olabilir, takıldığınız bir detay olabilir. Yazın. Elimizden geldiği kadar zaten yardımcı olmaya sizlere çalışıyoruz. Tamam. Şimdi dil farkındalığı kısmı bu dördüncü kısım. Burası çok önemli. Burayla ilgili de herhalde son kısım gibi düşünün. Şimdi neden önemli? Arkadaşlar, biz Türkçeyi konuşuyoruz ama o Türkçeyi nasıl konuşuyoruz? En çok hangi fiilleri kullanıyoruz? Hangi kalıplarla konuşuyoruz? Mesela hangi geçiş cümleleri, hangi blok cümleleri, when ve if'te biraz blok cümleleri gibi düşünün orayı. Tamam. Geçiş cümleleri ayrı. Bununla ilgili ayrı bir video yaptım zaten. Ayrı bir konu. Şimdi dil farkındalığına erişebiliyor olmamız için biz otomatik bir şey yapıyoruz Türkçe'de. Tamam. Bir konuşma yapıyoruz ama onu otomatik yapıyoruz. Yani ben geçmiş zaman mı kullandım, şimdiki zaman mı kullandım, geniş mi yaptım veya benim geçiş cümlelerim en çok neler bilmiyorum. Tamam. Niye buna bakmadım çünkü. Peki buna nasıl bakabilirim? Hemen giriyorum konuya. Dil farkındalığı. Arkadaşlar iki tane yöntemi var bunun. Bir, not tutma. Tamam. İki de sunum. Şimdi arkadaşlar bu iş nasıl oluyor? Not tutma şudur. Bir not defteri alıyorsunuz, bir kalem. Yanınızda her zaman taşıyorsunuz bu İngilizce öyküsüne girdikten sonra. Ve gün içerisinde en çok ya ben bu cümleleri çok kullanıyorum. Şu cümleyi daha çok kullanıyorum. Anladın mı cümlesini, tamam mı cümlesini, açıklayabilir miyim cümlesini çok kullanıyorum dediğin şeyi yaz. Tamam. Yazdınız, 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 yazdınız. 3 gün, 5 gün sonra o defter dolacak arkadaşlar. Emin olun böyle oluyor. Ve o defter dolduğunda sadece onları bile İngilizceye çevirip İngilizce konuşmanıza yedirseniz, speaking'e yedirseniz zaten yeterli oluyor. Yani speaking'inizi entegre edeceğiniz bir hazır sizin kalıbınız olması gerekiyor. Aslında anlatmak istediğim bu. Bu önce not tutma kısmıydı.
Şimdi daha detaylı bir öyküye giriyorum. Bunu yapan veya yapmayan olur olmaz ayrı bir öykü. Ama burası kesinlikle yapılması gereken bir öykü. Nedir? Arkadaşlar, biz presentation verirken öğrencilerimiz egzersizlerde vesairede önce şunu öneriyoruz. En başta konuşma refleksinin eğer başındaysanız sunumu veriyorsunuz ama önce bir Türkçe, ana başlıklar, alt başlıklar belli, açıklamalar hemen hemen belli. Önce bir Türkçe, sonra aldınız onu hemen İngilizce çevirdiniz, sonra onu İngilizce bir şekilde sundunuz. Aynısını İngilizce çevirdiniz ama. Yani aynı cümle kalıplarını çevirdiniz. İşte o zaman Türkçeyi nasıl kullandığınızı, neler yaptığınızı görüyorsunuz. İlla ki noktalı cümleler kurmanıza Türkçe'de kurmuyorsunuz yani genel olarak kurmuyoruz ya, öyle düşünün. İngilizceyi de aynı şekilde çeviriyorsunuz, tamam mı? Hatalar olacak mı? Tabii ki olacak. Tabii ki sıralı bazen cümleler olmayacak. Noktasız cümle tabii ki olacak. Problem yok. Ama aynı şekilde çeviriyorsunuz ki Türkçe konuşur gibi İngilizce konuşabiliyor olmanız için sunumdaki detayı, o cümlelerinizdeki farkı, o cümlelerinizde neleri nasıl kullandığınızın farkını anlayabilirsiniz diye. Tamam. Bu çok önemli bir tekniktir. Bilginiz olsun. Bunu yaptıktan sonra çok iyi geliştiğinizi göreceksiniz. Öğrencilerimizden biz başarı oranlarından da görüyoruz bunu. Bilginiz olsun. Bunu böyle yapıyoruz presentation'ları. Önce Türkçe, sonra aldık kayda, hemen İngilizceye çevir. Okey. Bak, oku, kapat. Sonra İngilizce tekrar presentation yap. Tekrar sunum yap. Tamam. Aynen bunu böyle yaptığınız zaman harika geliştiriyor bu. Dil farkındalığına eriştiriyor. Ha, ben demek ki ya öyle cümleler kullanıyormuşum ki ben bile bunun farkında değilmişim. Otomatik kullanıyormuşum. Şimdi o otomatik kullandığımız cümleleri tekrardan çıraklık seviyesine ne yaptık arkadaşlar? Daha alt bir seviyeye getirdik ve onu İngilizce bir şekilde çevirip İngilizce anlatmaya başladık. Speaking yapmaya başladık gibi düşünün. Tamam. İşte bunu böyle yaptığınız zaman dil farkındalığı yoğun gelişiyor. Bir yere oturuyorsunuz mesela. Yandaki kişi tabii ki hani şey için söylüyorum veya arkadaşınızı diyelim. Çevirmeye başlıyorsunuz İngilizce zihninizden. Çünkü maruziyet var arkadaşlar. İngilizce konuşma refleksinin içerisindesiniz şu anda. Öykünün içerisinde olduğunuz için her bir şeye İngilizce olarak bakmaya başlıyorsunuz doğal olarak bir süre sonra. Tamam. Bu kimin için? Bu tüyo sizler için. Dil farkındalığına erişebiliyor olmanızın yolu. Bir not alma, bazıları yapar yapmaz. Ben derslerde çok fazla yaparım. Mesela derslerde çok not alırım. Bazı sunumda ama genelini biz nerede yaptırıyoruz? Presentation'da, sunumda. Daha iyi, daha efektif, daha net, daha güzel oluyor. Bilginiz olsun. Daha moving, daha interaktif, daha dynamic.
Dil farkındalığı öyküsü de böyle. Mutlaka bunu yapıyor olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Tamam. Bunu bir görev olarak kabul edeceksiniz. Bunu bir rutin haline getireceksiniz. Bilginiz olsun. Presentation mı? Presentation. Tamam. Öğlen 12. Öğlen 12'de benim sunumum var. Eğer bu disiplindeyseniz bu iş yürür. Sistem varsa başarı var. Sistem yoksa başarısızlık var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam. Bu benim, öğrencilerimin ve herkes için de bu böyle. Çok teşekkür ediyorum bu seriyi izlediğiniz için. Yorumlarınız varsa mutlaka yazın. Sorularınız varsa mutlaka yazın. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum bu anlamda. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Görüşmek üzere.